Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Ben video çektim. Kendi kendine kapandı. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacaktık ve, ve bir tane, pardon konuşamadım.
Açmadım mı? Hadi.
Bir tane premium açtık.
Veya şu şu. Hadi be.
Sesini kısayım arkadaşlar. Şöyle bir tane premium açtık. Parçacık çıktı. Bir şey çıkmadı. Bir tane klasik, bir tane premium açtık. Daha var arkadaşlar. Şöyle şundan parçacık. Şöyle şeye gelelim, klasiğe. Durun. <coughs> Ne ya? Şöyle şundan da şöyle açtık. Hop. Diye bundan da otuz parçacık çıktı gördüğünüz gibi. Hemen geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle on ikinci sezon geldi. Şunlar var. Şu paraşüt var. Groza var, bir de bu set var. Bu seti full aldım. Groza'da az kaldı platin birim. Şöyle gidemiyor. Şöyle şeye girelim arkadaşlar. Neredesin? Hmm, burada. Şöyle burada. Şöyle as olarak bitirdim. Eşliyle tekli kasmadım hiç. Full takım. Şöyle şu bin altı yüz as unvanı, bir de şöyle dönme şeyi var. Ondan bu, bunu aldım. Güzel. Şöyle bir de bu var arkadaşlar. Ben yapamadım, söyleyeyim size. Şöyle şifre yapamadığınızda böyle bir numara yapıyor. Şöyle soldakini ben yapamadım. Şifreyi kaldırıyor anladığım kadarıyla. Ben yapamadım. Şifreyi bilmiyorsanız böyle yapabilirsiniz falan yazıyor. Bu da P U B G yüklerken ne zaman neden çektim bilmiyorum. Şöyle ben P U B G'ye girip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi seti full aldım. Sezona girelim. Arkadaşlar buradan Groza'yı çok beğendim. Çok güzel, bakın şu. Harika ya. Şunu belki kasmam. Ben beyazı daha iyi bence. Şöyle göstereyim. Beyazını nerede? Şurada. Burada değil. Şurada. Heh, burada bak. Bence bu daha güzel. Bu var. Bu var. Bu var. Zaten bunu kullanırsın. Gördüğünüz gibi beş tane malzeme, üç tane şey, dört dörttü bunlar. üç üç oldu. Öbür hesabımda da şey var. Merak etmeyin, sadece bu kadar değil. Öbür hesabımda da var. Şunları topladım. Acayip şey çıktı. iki tane, sekiz tane iki çıkar mı ya? Hadi iki tane beşi geçtim. Şöyle göstereyim. Kim şu an müsait değilim. Şöyle göstereyim. Bu. Girer misin?
Şöyle neler var? Başka bir şey yok herhalde. Şunu da açarız bir ara. Bir şey çıkmaz ama. Ekip arıyorum arkadaşlar. Benimle oynamak istiyorsanız yorumlara isminizi yazın. Birlikte video çekelim. Şöyle klan, klanım bu. Yeni klan gelebilirsiniz. Yeni klan, yeni klan arkadaşlar. Buyurun isterseniz gelebilirsiniz. Şöyle bir klan. Gelebilirsiniz yani. Revenge, Revenge T M elli beş. Revenge T M ne demek? Hesaplaşmak demek. Bir de başka demek. Başka bir şeydi, öbürünün adını unuttum. Bu ne? Buraya pas satın alınca arkadaşım almıştır. Buna giriyor. Durun bir dakika ya. Buna girmiyor şu an. iki var ya. Şuraya da giriyor. Şunu alın arkadaşlar. Bugün verdi. Ben aldım. Tava. Hmm, ne yapalım? Şu R P'leri göstereyim. Yeni gelen R P'leri. Royal Pass'ları yani. Şöyle şunu alırım ben. Bu çok güzel. Bu güzel olur. Bende dört tane var. Bu da iyi. Ben yetmiş yaparım geçenki gibi. Buna bir bakalım. Bunu da alırım her türlü. Bu iyi değil ama çok beğenmedim. Beşik salla. <laughs> Aa, bu var. otuzda. Bunu herkes alır. Ha, biraz zor yapın ya. ellide falan yapın. Şu var. Bu da çok kolay. Bunu da alırım. Ha, bu, bu da güzel işte. Benim M on altım yoktu. Harika. altmışta ne var? altmışta güzel bir şey. Yine on. Hep bunu veriyor ya. Şöyle bu tarafa bakmadık alta. Aşağıya gösteririm. Şu var. Bu ne? Bunu ben bilmiyorum. Oynatmak için dokun. Ha böyle. İyi. İdare eder. Şu güzel. Aa, bu çok güzel. At kafası. Ata bak. <laughs> At kafası. Şey bu. At değil de şöyle üst şeyi var. Hmm, <laughs> unicorn. Unicorn yazmışlar. Şu güzel. Şu kaskı beğendim. Şu uçak da güzel. Şunu beğenmedim ya. Çok beğenmedim. Üstündeki noktalar fazla olmuş bence. Bu var. <laughs> Bu uçak güzel. Mesela bunda fazla nokta yok. Hatta hiç yok. Bir de şu önde var. Şuna bir bakalım. Bu da idare eder. Şu var. Ara, sıra, ara sıra videoyu durdurmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Öksürüyorum, biraz hastayım. Şöyle bir daha göstereyim.
Şöyle bir şey işte. Çok hareket etmiyor. Şu güzel arkadaşlar, bunu çok beğendim. Bundan ne çıkıyor? Oo güzel. Bu da şey gibi, Toros gibi noktasını çok yapmışlar. A K güzelmiş. Hmm, daha bir şey yok. Şöyle göstereyim. Şu tava var. Bu da idare eder. Şu var. Bu logo herhalde. Şöyle şu bizon var. Güzel. Aa, bu set de güzel. Ben bunu görmemiştim. Ve son bu var. Gördük arkadaşlar hepsini. Klan ne diyor? Yeni biri mi geldi? Jimmy. Jimmy kardeşim şimdi oynayamam. Biraz önce oynamıştım. Güzel oynadık ama. Şu mesajlardan ne gelmiş? Bildirim. Ha, Jimmy. Şöyle açmaya başlayalım. Önce iki tane klasik açacağım. Sonra bir premium. Hadi güzel bir şey be. Hadi kral. Niye dondun? Şöyle şu silahlar çıksın ya. Bir silah çıksın güzel ya. Hadi. Hadi be. Hadi lütfen. Lütfen. Parçacık çıkmasın. Çıkan şeye bak Allah aşkına. Şunlardan istiyorum ya. Şöyle şu deli gibi arkadaşlar bu geldi. Emoji, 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 em, emojisi var şöyle. Konuşamadım lan. Emojisi, emoji. Emojili. Aa, direkt bana açtım tüh. Hadi. Hiçbir şey mi çıkmaz ya? Hadi. Yapmayın ya. Bir şey çıksın hadi. Hepsini açacağım ya, sinirlendim. Hadi. Hadi. Ya lanet olsun sana ya. Lanet olası. Bunu, bunu beğendim. Seti değil de emoji. Şu kas çıksın ya. Şu kas çıkarsa var ya çok güzel olur. Emoji çok güzel ya onun. Böyle dönseydi. <laughs> Şu kas çıksın. Şu V S S de çok güzel. Sadece silah olarak göster, dur. Bu da güzeldi. Dur, kötü şeyler giyeceğim. Nerede? Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Şöyle gözlük giy. Dur, gözlük giy. Tamam. Şimdi bir silah bas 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 bas. Hadi lütfen. Lütfen. Hadi P U B G.
Of be, of be. P U B G yapma şunu. Kas kas. Hadi P U B G. Hadi. Hadi. Lütfen güzel bir şey. Hadi. Harikasın be. Müthişsin. Seviyorum seni P U B G. Arkadaşlar kask çıktı. <laughs> Harika. Kask çıktı. S S alacağım arkadaşlar. Ekran görüntüsü. Arkadaşlar kask çıktı. Harika. Müthiş. Çok iyi ya. Arkadaşlar kask çıktı. Ciddi ciddi kask çıktı çıktı. Çıktı. Ay yerim seni. Arkadaşlar çıktı. Çıktı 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 çıktı. <laughs> Kask çıktı. Oha. Çıkmaz diyordum, çıktı. Arkadaşlar çok güzel ya. Harika. Şöyle ben şey yapıyordum, yüzü gösteriyordum, etkinleşti şunu. Çıktı arkadaşlar ya. Harikasın P U B G. Arkadaşlar kaskı istiyordum zaten, çıktı. Çok güzel. Yes be. Harika. Şimdi bir V S S veriyormuş, bir de bir set ya. Hadi. Hadi P U B G'm benim. Seviyorum seni P U B G. Arkadaşlar çıktı. Çok mutluyum. Hadi aha yine bir şey hadi. Yapma be. Şu çıktı arkadaşlar şurada. Şu. Şimdi başka bir şey kalmadı bu hesaptan da çıktı ya. Ha çiçeği kaldı, dur malzeme kaldı. Şu kafalık çıkmadı. Şu araç çıksa var ya sınırsız. Harika. Hadi. Sınırsız Uaz. Geçeceğim şimdi bunu. Geç. Hadi sınırsız Uaz yapma ya. Mini de güzel. Sınırsız mini veya Uaz çıkarsa var ya. Harika olur ya. Hadi sınırsız bir şey P U B G'm benim. P U B G'm benim. Hadi sınırsız sınırsız yapma. Bir sınırsız versen ne olur ya. P U B G hadi verdi zaten de. Hadi. Bu sefer geçmeyeceğim. Öbüründe geçmedim galiba. İlkte geçtim hadi. Yapma. beş tane harika. Güzel bir beşlik daha ver de. Bir tane daha açalım. Açabileceğiz tamam aynen. Hadi. Hadi P U B G. Hadi. Hadi. Yapma. Hadi son. Hadi. Şu Uaz'dan çıksın sınırsız. Daha bir şey istemiyorum. Hadi. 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 Hadi ne olur. Hadi ses. Hadi. Sınırsız yapma. Bu mini çıktı ya. Bir sınırsız çıksa var ya harika olacak. Minim yoktu zaten. Daha şu çıktı. Yok be şu kask gösterici. Şöyle miniyi kullanayım da. Nerede? Hmm, şurada mı? Yok. Otomatik keskin nişancıda mini. Kaç günlük oldu? on bir gün. Güzel. Arkadaşlar kaska bakın.
Şöyle kendi primimi alayım da. Of çok güzel ya. Arkadaşlar bir tane daha açacağız. Durun arkadaşlar, bekleyin. Bir tane daha klasik açacağız arkadaşlar. Şöyle klasik, bak senden bir şey çıkmadı. Bozuşmayalım klasik. Ödülleri al. Gel aşağıya, gel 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 gel. Gel. Şöyle al beş tane. dört tane al. Hadi yapma. Bazen böyle kasıyor ya. Al ya, al dur. Uf, niye böyle kastı bu? Kapalı kıstı ya, kasmaya başladı. Bir şuraya bakacağım. Üf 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 kas. Kasmaya bak. Kasma değil. Şunu alın arkadaşlar. beş bin T L her gün. yirmi beş tane gümüş parçacık. Parçacık alıyorum ben hep. Böyle bir tane daha açacağız. Hadi. Kafalık çıktı ya, kasmaya başladı. Durun, bir şeye bakmadık. Dur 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 dur. Neredeydi kafalık? Şöyle gir şuna. Bunun iki seviyesi nasıl? Bir. O bir güzelmiş lan. İki idare eder ama üç efso. Kaskım var ya. Şöyle hadi. Hadi kla. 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 Hadi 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 hadi. Hadi klasik. Sen de bir şey ver be. Hadi klasik klasik konuşamadım, klasik diyemedim. Hadi hadi güzel bir şey. Hadi ne olur hadi. Hadi be. Oha elli tane verdi. Bu ne? Her şeye geçtik, tamam. R P. Şey açtığımız için. Daha bir şey var. Öbür hesapta var arkadaşlar. Şöyle bekle. Daha açacağımız bir şey kalmadı. Bir bu kaldı. Şunu da açalım. Ne verdi? Hayali vatan kardeş dur ya. Arkadaşlar öbür, öbür hesaba girip durun, girmeyeceğim öbür hesaba bir dakika. Şuraya bak, dur ya, şuraya gir. Arkadaşlar çıktı ya. Şu da var ama bu da bu da var da bu daha iyi ya. Of çok güzel. Bunun adı ne? İnci Avcısı başlığı. Arkadaşlar öbür hesaba girip geliyorum. Geldim arkadaşlar, öbür hesap bu. Şöyle göstereyim. üç malzeme var. Ay bu dokuz altı bunun şey var klasik. İyi bu dokuz ya, bu dokuzda kaldı, bulamadım bir tane daha. Böyle klana, klanda ne varmış prim? O ne primi? Aa Furkan'a ne çıkmış? O bir ne çıktı? Çok mutlu oldum. Ha buraya da atmış. Yo on klan prim çıkardı. Aa burada.
Harika ya. Şöyle başlayalım mı? Ne var? dokuz bundan, bir bundan. Bundan ne çıkıyor ya? Gözükmüyor mu? En iyi ne çıkıyor? Yok, gözükmüyor. Şöyle devam ediyoruz da. Şeye bakacağım. Şuradan hiç mi yok gümüş parçacık, hemen yapayım. Bunları geç. Buradan. İki tane üç. Yok. Burada da yok. Tamam ya, yeterli. Önce bir tane malzeme açacağım. Bari buradan sınırsız bir şey gelsin be. Direkt hızlıca açmak istiyorum. Hemen açtım. Hadi güzel bir Hadi güzel bir şey de açmadım mı? Açtım. Hadi güzel bir şey. Hadi sınırsız olsun da. Hadi sınırsız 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 ya. Sınırsız. Bekleyin. Şimdi bir tane klasik şöyle. Şöyle yapacağım ya. Şöyle. Şöyle yapıp açacağım. Her şeyi bastım. Açtım. Hmm, hadi. Hadi klasik. Hadi yapma. Hadi be. Hadi klasik. Hadi be kral. Hadi. Hadi. Yapma. Hadi şu kar çıksın bari. Hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi. Yapma ya, sabahtan beri ne geliyor? İki tane kaldı be. Şundan açacağım. Hadi sınırsız bir şey gelsin. Ya bundan ya klasikten ya. Hadi. Hadi. Hadi be. Hadi kral. Hadi, hadi sınırsız. Sınırsız be. Hadi. Yapma. Hadi.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi parla. Yapma be. Uf, sinir oldum. Yukarılardan şöyle. Hadi son. Hadi sonda bari bir şey ver be. Bu niye bug'a girdi, kask gösteriyor? Malzeme kaskı. Hadi. Hadi be. Hadi. Hadi. Yes diyeceğim de ah be. Yes yes diyeyim bari ye. Ne diyeyim? Hiç yoktan iyidir. Ne çıktı burada, bir şey çıktı. İyi bir şey çıktı sandım ya. Bir şey çıksaydı bari. Şurada bug'a girdi, baksanıza şuna. Şeye incele dedim. Hepsini al. Zaten bir yol var. beş adet kalıcı mor giysi elde et. Şöyle başka bir şey kalmadı diye biliyorum. Şu kaldı. Ondan da bir şey çıkmaz. Şöyle şunları da kullanayım. Lan boğazım ağrıdı. Devam ediyoruz. Korona mı oldum lan ben acaba? Şöyle idare eder. Hiç yoktan iyidir de. Şu ne? Ha, şu çıktı değil mi? <laughs> Şunu da kullan. Niye çıkmadı mı? Hmm, bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kask çıktı ya. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar ya. Kask harika. Müthiş. Şuraya bak. Çok beğendim kaskı. İki. Başka bir şey de yok değil mi ya? Müthiş ya kask. Şöyle iptal edelim. Benim boğazım niye bu kadar çok ağrıyor ya? Bir su iç mi içsem? Su içeceğim birazdan. Şu çıktı ya. Müthiş. Şuraya bak. Videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar heh, şunu söyleyecektim, bay bay demeyeyim. Arkadaşlar biz ekip kurduk. Yani nasıl bir ekip kurduk demeyeyim. Ekip kuracağım. İsminizi yorumlara yazın arkadaşlar. Benimle birlikte video çekmek isteyenler yazabilir. Yani yeni bir ekip kuralım, birlikte video çekeriz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.